Kocaeli Başiskele'de mobilya sektöründe faaliyet gösteren Murat Gözerler'e ait bir firmayı ziyaret ediyor ve sektörle ilgili bilgi alıyoruz.
Kesinlikle.
Şimdi öncelikle biraz sizleri tanıyalım. Ne zamandan beri sektördesiniz?
Ne zamandan beri sektördeyim? Ee, yirmi yıla yakındır bu sektördeyim.
Bir de işin mutfağından geliyorsunuz. Biz kamera öncesi biraz sizle sohbet ettik ama.
Evet, evet doğrudur. İmalat bölümünden geliyoruz.
İmalattan geliyorsunuz. Peki imalata kaç yaşında başladınız? İmalat aşamasında neler oldu? Ee, o günden bugüne gelene kadar kat ettiğiniz yolu sizin deyiminizle biraz sizin kendinizden bizzat dinlemek isteriz.
E, askerden sonra başladım bu işe. E, mobilya sektörüne girdim. E, imalathanede çalıştım öncelikle çıraklığım, kalfalığım. Sonradan e, kendim e, İstanbul'da imalathanem vardı, marangozhanem vardı. E, öylelikle sektöre atıldık. Sonradan da Allah nasip etti. E, bu şekilde buraya geldik.
Hayırlı uğurlu olsun.
Kocaeli'ye taşındık. Sonradan vesile oldu. E, mağazamızı devraldık. O şekilde yürüyoruz.
Şöyle bir laf vardır. Ee, kesinlikle çıraklığını bilmediğiniz işin patronu olamazsınız diye.
Kesin ve kesinlikle evet doğrudur.
Çıraklıktan patronluğa bir aslında bir başarı hikayesi diyebiliriz.
Evet. Şükürler olsun.
Şimdi efendim mobilya deyince aklımıza ne geliyor? Yani evin ya da bir çatısı olan herhangi bir yerin nerelerinde sizleri görebiliyoruz?
Nerelerinde? A'dan Z'ye mobilya olarak e, kapısından tutun da e, parkesinden tutun da e, yatak odasından, oturma salonundan her yerde görebilirsiniz.
Yani sadece ev değil, aynı zamanda ofis ve diğer özel alanlar, kafeler, sosyal alanlardan tutun da her yerde sizleri görebiliyoruz.
Evet, evet. Evet. Evet.
Günümüzde mobilya alanındaki yeni trendleri, ürün çeşitlerini ve firmanın gelecek hedeflerini Murat Gözerler'den öğreniyoruz.
Peki gelelim e, ürün çeşitliliğine ve ürünlerinizde e, üretimi nerede yapılıyor, nasıl yapılıyor? E, şimdi siz de mutfaktan geldiğiniz için ürünleri alırken ya da seçerken nelere dikkat ediyorsunuz? E, trend hakkında biraz konuşmak da isterim tabii ki. Bunlardan tabii sizin bahsetmenizi isteyeceğim.
Ee, öncelikle e, bizim için kalite önemli. Müşterilerimizi e, memnun etmek önemli. Ee, bir yarısı e, mobilyalarımızın kendi imalatımız. Bir yarısını e, İnegöl'den temin ediyoruz. O şekilde devam ediyoruz.
Peki e, ne gibi ürünlerin olduğuna biraz değinebilir miyiz tekrar?
Ne gibi ürünlerimiz var? E, yatak odasından tutun, e, oturma grubundan tutun, e, portmantosundan tutun da özel tasarım ölçülerimizde her şeyimiz vardır, mevcuttur.
Peki e, tüketicinin sizden beklentisi ne oluyor? Özellikle başiskele en çok neleri tercih ediyor? Evini yenileyen insanlar sizden neler istiyor? E, bu renk anlamında olur, model anlamında olur. E, bölgeniz neye düşkün?
Bölgemiz, e, evlilik paketlerimiz var. Ya her şekilde mobilya e, yapabiliyoruz. Müşterilerimizde her şekilde mobilya ihtiyacı olabiliyor. Olduğu sürece de e, biz buradayız.
Hali hazırda değil, e, sipariş anlamında da alıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. Renk olarak seçeneklerimiz e, gördüğü zaman müşterimiz buraya gelip de e, baktığı zaman model olarak beğendiği zaman, yani ben şu modeli istiyorum dediği zaman e, gidip kumaşını değiştirebiliyoruz, e, ayağını değiştirebiliyoruz. Müşterinin zevkine göre e, odasını döşüyoruz.
Peki şunu sormak istiyorum. Şimdi geçtiğimiz e, yıllarda baktığımızda aslında çok da alternatifimiz yoktu evlerimizde.
Evet.
Oymalı mobilyalar vardı. Şu an artık devir başka bir yere doğru gidiyor. Nereye gidiyor sizce?
Nereye gidiyor? <laughs> Güzel bir soru.
Çok fazla alternatif var ve gerçekten bu aslında e, biz tüketicinin seçim yapmasını da aslında biraz zorlaştırıyor. Çünkü alternatif ne kadar fazlaysa
E, artık evet, günümüzde e, her şey gitgide teknoloji olarak e, şey olarak e, büyüyor. Büyüdükçe de e, tabii ki de bu mobilya sektöründe de e, genişlemek lazım. Yani e, o şekilde devam ediyoruz, çalışıyoruz yani.
ne mutlu size diyoruz efendim.
<laughs> Daha iyi genişletmeye çalışıyoruz. Evet efendim.
Teknolojiyi de yakından takip eden bir e, firma diyoruz o zaman sizin için.
Evet.
Peki e, şunu söylemek isterim. Geçmişten bugüne kadar geldiniz ama ileriye yönelik büyüme yolunda atacağınız adımlar, hedefler nelerdir?
İnşallah. Tabii ki de hayallerimiz var. Ee, önemli olan müşteri memnuniyeti bizde. E, müşterimizi memnun edip e, e, dürüst olup, dürüstçe e, ticaretimizi yapıp e, belirli bir e, yere E, hayalimiz var bizim de. E, İnşallah birinci, ikinci, üçüncü mağaza diye bu şekilde e, hayallerimiz var.
Sadece İzmit içinde mi?
İzmit içi de olabilir, İzmit dışı da olabilir. Şu anda İzmit için ne oynuyorsun?
Şu an buradayız ama ileriye dönük bakalım nerede nasıl adımlar atacağız. Bu da sizlere sürpriz olsun diyelim efendim.